Telaş etmeyin kale. Ela.
Eğer askerlerse günlerini göstermeyi bilirim ben.
Mehmet!
Bir şey yapın Madame Mary. Belki sizi dinlerler.
Öyle perişan olmayasın. Belki de göz korkutmak için.
Şafak'la kurşuna dizecekler.
Kimi kurşuna dizeceklermiş?
Kocasını. Yüzbaşıya kafa tuttu diye. Şşt, sakin ol.
Merak etme bacım. Bir çaresini buluruz.
Dur bakalım Mehmet. Bilip bilmeden.
Daha nesini bileceğiz Gülsüm? Şafak'la birlikte kurşuna dizeceklermiş.
Kaymakamın haberi var mı?
Hadise gözünün önünde cereyan etti.
Heh, al işte.
Kaymakam mutlaka bir şey yapacaktır.
Şimdiye kadar ne yaptı ki?
Bir işe kalkışmayın. Ben konuşacağım. Mehmet, konuşacağım dedim. Ya olmaz derse? Ya diretirse?
Anlık bir öfkeydi Gülsüm. Sakinleşmesini bekledim. Anlayışlı olacaktır.
Mehmet'in bir delilik yapmasından korkuyorum.
Buna gerek kalmayacak. Sana söz veriyorum Gülsüm. Güven bana.
Son günlerde olanlar...
Güven Gülsüm.
Güveniyorum.
Delilik bu. İnsanlık dışı bir cinayet.
Fazla duygusalsın kaymakam.
Bir anlık sinirle bir karar verdiniz. Şimdi size bu karardan dönmek tabii ki...
Kaymakam. E oraya. Güzel konuşuyorsun da sana fikrini soran oldu mu bre?
Yüzbaşım, belki gerçekten tekrar bir düşünüp...
Evini boşaltmadı diye birini idam etmek görülmüş şey değil.
Eh bre kaymakam, sunu unutuyorsun. O evler artık size ait değil. Hadi. Şimdi çık odamdan. Hadi.
Bana başka çıkar yol bırakmıyorsunuz. Bu keyfi kararlarınızı üstlerinize bildirmekten başka.
Kaymakamım, adamcağızı yaka paça götürdüler.
Biliyorum Ömer Çavuş.
Zavallı adam. Yok yere kurşuna dizilecek.
Biliyorum Ömer Çavuş.
Kaymakamım, ne yapacağız peki?
Bu telgrafı hemen İstanbul'a geçin. Bu kadarına kayıtsız kalmayacaklardır. Ömer Çavuş, fazla vaktimiz yok.
Of! Mehmet, sakin ol artık. Kaymakam söz verdi, kurtaracak.
Önce kendini kurtarsın.
Ona güvenmiyor musun?
Ne zamana kadar bekleyeceğiz Gülsüm'e?
Mehmet, benden haber bekle. Sana iyi haberlerle geleceğim. Göreceksin.
Öyle diyorsan öyle olsun Gülsüm. Ama eğer kaymakam bu işi başaramazsa...
Sen de bildiğini yaparsın.
Ben de yanındayım Mehmet.
Olmaz Olimpiya.
Ne demek olmaz Kale?
Eskiden olsa önce sana haber verirdim. Ama şimdi...
Şimdi ne?
Küçük Halil'i düşün. Zaten babasını kaybetti. Şimdi de seni mi kaybetsin?
Ama yine de ben hala...
İhtiyaç olursa sana haber veririm.
Beklediğimiz cevap geldi kaymakamım.
Bu imkansız. Doğru mu bunlar Ömer Çavuş?
Doğru kaymakamım. Önceki gibi kayıtsız şartsız işbirliği emrediliyor.
Söz verdim Ömer Çavuş. Kurtaracağıma söz verdim.
Elden bir şey gelmez kaymakamım.
Bütün çocuklar o adamı konuşuyor. Yarın sabah onu...
Sen üzme kendini bunlar için. Hı?
Halil Efe yaşasaydı bunlara müsaade etmezdi. Kamasını çektiği gibi koşardı yanına. Askerlerin birine bir tokat, birine bir tekme.
Şşt! Sus bakayım.
Halil Efe oldum anne. Halil Efe o adamı kurtarırdı değil mi?
O adam zaten kurtulacak.
Kurtulacak mı? Ama Halil Efe...
Kaymakam kurtaracak. Adım gibi eminim. Kurtaracak.
Halledersin.
Bakarız.
Senin ne işin var burada?
Yüzbaşımla görüşemeyecek miyiz kaymakam bey?
Yüzbaşı sizi bekliyor.
Tine, ne istiyorsunuz?
Ziya Bey kasabamızın ileri gelenlerindendir efendim.
Ee,
Zamanında çok yardımını gördük kale. Her konuda.
Yüzbaşı, bu adamlar...
Efendim, kusuruma bakmayın. E anca tabii, bunca telaşe içinde. Öncelikle kendim ve kasabalılar adına size hoş geldiniz demek isterim.
Eçi bravo. Sonunda bizi dostça karşılayan biri çıktı. Yoksa Türk misafirperverliğinden şüphe etmeye başlayacaktık.
Ah aman efendim.
Oriste, oturun Ziya Bey, oturun.
Efendim bazı tatsız hadiseler yaşandı. Ama sizi temin ederim ki bunlar münferit vakalardır.
Umarım öyledir. Yoksa birkaç kendini bilmez yüzünden...
Ah neyse neyse. İzin verirseniz sizleri bu akşam çiftliğimde ağırlamak isterim.
Ah para poliorea. Karavana yemekten sıkılmıştık biz de.
Ah. Kaymakam Bey, yüzbaşımı çiftliğe getirirsiniz artık ha?
Belli ki iyi arkadaşsınız. Endaksi. Kaymakam Bey bize yemekte eşlik edecektir. Öyle değil mi kaymakam? E?
Heh, bırak bırak. Heh. Heh, buraların en iyisidir yüzbaşım. <laughs>
Oh yamaz. <laughs>
Yasu, yarasın yüzbaşım.
Yarın geç kalırım diye korkma kaymakam. Hadi yarın sana izin veririm. Keyfine bak Pali Karamu.
Yine somurtuyorsun bre kaymakam. Seni de memnun etmek ne kadar zor. Neden kızgınsın bana bre he? Yoksa, yoksa odanı aldım diye mi? Vahdettin'in elinden koca sarayını aldılar. Senin kadar somurtmadı kale. <laughs>
Ben kalkıyorum.
Olmaz. İster yer içer oturursun, iyi vakit geçirirsin. İster böyle somurtup oturursun. Katalaves. Buraya beraber geldik, beraber döneceğiz. Endaksi.
Çok geç oldu.
Sadece yemeğe davetliyiz, fazla gecikmem demişti.
O adamın evine gittiğine göre iyi bir haberle gelecektir. Hadi hadi. Cemal.
Abim.
Ne oldu? Konuştunuz mu? Affedecekler mi adamı? Bir şey söylesene Cemal. Yemek yiyip dönmedin ya.
Bir şey yapmadığımı mı sanıyorsun?
Ne demek bu?
Konuştum, dinlemedi. Ben de İstanbul'a telgraf çektim.
Yarın o insanı göz göre göre idam edecekler.
Biliyorum Gülsüm ama İstanbul buna...
Yapacağım bu kadar mıydı? Hiç mi vicdanı sızlamayacak?
Gülsüm.
Yapabileceğim her şeyi yaptım.
Az daha bir korkakla evleniyordum.
Abi.
Cemal. Ben...
Evlenmezsin olur biter.
Abi.
Bu infaz olmayacak.
Διάμετο γούς. <laughs> Τι είναι αυτό; Άκουσες κάτι;
Ela ela.
Sen, sen de kimsin?
Yaşamak istiyor musun?
Evet.
Sessiz ol, beni takip et.
Sağ ol.